Kıbleden başka yöne doğru hayvan kesmek caiz midir? Kesilecek hayvanın kıbleye dönük olarak boğazlanması, kurbanın geçerli olmasının şartı değildir. Yani böyle kesilmemiş olsa bile kurban ibadeti elbette gerçekleşmiş olacaktır. Çünkü kesim esnasında hayvanı kıbleye döndürmek kurbanın müstehaplarından biridir. Hazreti Cabir radıyallahu anh'tan rivayet edilmiştir ki, muhakkak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem kurban kesim gününde kıbleye çevirerek boynuzlu iki koç kesti. Ancak bunun aksine kişi hayvanı kıbleden başka tarafa dönük iken keserse mekruh işlemiş olacaktır. Hatta İbn Ömer radıyallahu anhuma kıbleye döndürülerek kesilmemiş hayvanların etinin yenmesi haram olmasa da mekruh saymıştır.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.